Merhaba, Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketinin 3. alt araç paketi olan veri düzenleme araçlarındaki 4. modülümüz frekans oranı metodu ile raster veri sınıflandırmayı inceleyeceğiz. Bu modülümüz frekans oranı metodunu kullanarak girdi heyelanda etkin faktörlerimizi sınıflandırarak ağırlıklandırmasını yapmaktadır. Frekans oran metodunu bildiğiniz gibi heyelan olan envanter içerisinde düşen piksel sayılarıyla o sınıf içerisindeki piksel sayıların oranlamasıyla elde edilir ve o oran sonucu elde edilen ağırlıkları o sınıflara atar. Bu modülümüz sınıflandırılmamış ham, eğim gibi topografik nemlilik indeksi gibi verileri sınıflandırılacak bir metot seçmemizi ve sınıf sayımızın belirlenmesi, bir de önceden sınıflandırılmış litoloji, akarsu, uzaklık ya da arazi kullanım ve arazi örtüsü verilerini seçip hepsiyle birlikte değerlendirme alıp sonuç olarak da frekans oranı tablosunu ve sonuç raster veriyi üretmemizi sağlar. Şimdi girdide sınıflandırılacak faktörleri seçelim. Birinci araç paketimizin birinci modeli olan sayısal yükseklik verisiyle üretilmiş tek bantlı verilerimizi belirleyelim. Genel olarak prosesin uzun sürmemesi amacıyla bakı verimizi de biliyorsunuz 9 ya da 10 farklı alanda sınıflandırılabilir. Eğer ham veri ise siz buradan seçebilirsiniz. Ben onu bu çalışma şeyin geri plana koyayım. Bu verilerimizi seçerek işlem yapayım. Tamamen şu an anlatmak amaçlı rastgele seçtim. Kantil ya da kantil sınıflandırma. Ki burada İngilizce ifadeleri kullandık. Ama Türkçeleri de neye karşılık geldiğini, mesela Fissure Natural Break, ArcGIS uygulamada Natural Break yani doğal kırıktır. Kuantil, kantil sınıflandırma ve eşit ağırlık sınıflandırma olarak seçebilirsiniz. Kantil sınıflandırmayla 8 sınıfa, yani buradaki verimiz 8 sınıfa bölünecek. Ayrıca da MS yani standart sapma sınıflandırma tekniği de var. Şu an kantil sınıflandırma seçtiğimiz için buradaki değer bir şey ifade etmiyor. Heyelan olan alanlarımızı istiyor. Heyelan olan alanlarımızı, evet, optimize edilmiş heyelan olan alanlarımızı seçtik. Şimdi sınıflandırmamız. Önceden sınıflı verilerimizi seçiyoruz. Gene bu verilerimizi biz üretmiştik. Bunlardan biri litolojiydi. Bir diğeri de akarsu uzaklıktı. Hatırlarsanız bunları poligon veriden, litoloji verisini poligon veriden raster, akarsu uzaklık verisinde çizgi veriden belirli zon, tampon bölge mesafelerini göre uzatmıştık. Frekans oran tablomuzu çıktısını almak istersek opsiyon olarak sunulmuştur.
Frekans oran tablosu diyorum. Çıktı raster kaydımızı da gene çok band frekans oranı olarak isimlendiriyorum. Burada gene hatırlatırsak her bastığımız tabın içerisindeki detayları size gösteren yandaki yardım menüsüne bakabilirsiniz. OK tuşuna bastığım an işlemimiz başlıyor. Belli bir arkada matematik hesaplama olduğu için işlem süresi uzun olabilir. Kimi zaman konsol ekranında bazı uyarılar göreceksiniz. Bunlar warning'tir. Yani uyarıdır. Herhangi bir hata, error değildir. O yüzden göz ardı edebilirsiniz.
Evet. Şu an işlemimiz tamamlandı. Frekans oranı metoduna göre sınıflandırılmış çok bantlı veri içeriği ekrana yansıtıldı. Bu veri içeriğindeki bazı verileri buraya eklemek istiyorum. Bant isimlerini hatırlamıyorum neyi seçtiğimizi. Şuradan bir bakalım. Eğim verisi ikinci banttaymış. Evet. Gördüğünüz gibi 0.18 1.37 arasında sınıflandırıldı. Sınıflandırma bu. Frekans oranı tablomuza bakalım. Evet. Akarsu güç indeksi, eğim, sediment taşıma indeksi. Dediğim gibi piksel sayıları, piksel yüzde oranı, o sınıftaki pardon, birinci sınıftaki piksel sayısı, o sınıfın içerisindeki envanter verisine düşen piksel sayısı ve oranları. Frekans oranı ile ilgili çalışmalara bakarsanız bunların ne olduğunu görebilirsiniz. O alana ait bir piksel düşmüyorsa, boş kalıyorsa sıfır değeri gelmesi normaldir. Sonuç itibariyle bunların tabii ki sağlamalarını siz de Excel'de yapıp karşılaştırabilirsiniz. Frekans oranı metoduyla bölümlendirilmiş çok bantlı verimizi de bu şekilde elde etmiş olduk. Bu modüle dair anlatabileceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.